Bir kişi var. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sizinle beraber buradayız.
Ay.
Güle güle. Ya yapmayın, gelin. Evet arkadaşlar, Faruk Asaf.
Kapatabilirsin.
Ya bir şey yapma, bir şey yapma.
Bana lan git.
Faruk Asaf Tolu kalın. Susun ya. Çekmiyorum ben video. Faruk Asaf Tolu kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kanalımıza yeni bir video çekiyoruz. Şimdi Faruk'u bekliyoruz.
Faruk!
Faruk, Faruk, susun.
Faruk arkadaşımız.
Faruk abimiz geldi. Faruk abimiz. Muhammed bağırma.
Oğlum bağırma.
Muhammed bağırma.
Faruk, Faruk biz ne yapıyorduk biliyor musun?
Faruk abimiz hoş geldi.
Faruk biz ne yapıyorduk biliyor musun? Bak biz kapıyı kapıyı çalıyorduk, onun üstüne kaçıyorduk. Ablam da değil mi?
Gelin. Gelin gidiyoruz.
Hiçbir nerede kovalıyor.
Nereye? Videoyu çekmeye tabii.
Ama Muhammed nerede?
Geliyor Muhammed.
Nereye gitti nereye?
Ya beşinci katı. Bağırma, bağırma. Bir şey bağırma.
Sen nereye gittin nereye?
Gelin.
Muhammed sen nereye gittin? Üçüncü kata. Niye?
Gelin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Gelin. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Video çekiyoruz.
Bugün yeni kentin katlarını bütün dolaşıyoruz. Burası sıfırıncı kat.
Hadi eyvallah koçum.
Gelin.
Burası bu.
Burada ne var lan?
Burası çok da demem gerek yok. Daha ne? Ay böcek.
Aa böcek. İlk defa
Abi kamera sak, kamera sak. Arkadaşlar bu C S
Gelin lan. Faruk bak. Bizim teker patlak.
Bununki de patlar.
Benimki de patlak.
Bununki de patlar.
Lan ne yapıyorsun? Kırdın kırdın.
Burası şakşak odamız. Güzel güzel odamız.
Burada kamera kayıtları var sıfırıncı katın.
Yani
Burası sıfırıncı katın kamera kayıtları. An herkesi görebiliyoruz buradan. Burası sıfırıncı katın güvenlik kameraları.
oturacağım ben.
An görebiliyoruz.
Ede yok, sen oturursan arkadaşlar şaka patlar.
Şimdi gelin.
Ede, Ede yok Ede.
Güvenlik elektrik odası.
Ede teker iyice iniyor Ede.
Gel şuraya gel.
Lan benimki de öyle lan. Ma baba ma. Ya Ede yapma Ede, bizimki janti yapılır.
Ere gel gel, sana bir şey diyeceğim.
Ede janti yapılır çabuk.
Bir şey diyeceğim Ere, çabuk gel çabuk gel.
Hemen konuşma benimle.
Far Asaf Asaf ne yaptı biliyor musun?
Kalbimi kırdın.
Asaf şimdi gel elektrik devresi elektrik devresini kesti.
Ne yaptın? Git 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 aç onu.
Bir tanesini bir tane açtı geri.
Hadi git aç, git açtım.
Evet arkadaşlar, bugün bu sıfırıncı kat burası.
Arabam yapar.
Susun. Burası sıfırıncı kat. Gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar eşyalar var.
Tamam işte.
Arabam yapar.
Şimdi burada böyle şeyler var. Kapıyı, ışığı kapat.
Hemen hemen hemen.
Işığı kapat.
Arkadaşlar burada bir teker var.
İçinde birileri vardı, ne yaptınız siz?
Muhammed bir şey yapmadı ki. Hayır. Hayır ellemedi ki Muhammed.
Gelin şuraya.
Evet az önce ellemedik değil mi sen?
Evet arkadaşlar, şimdi ışığı kapatıyoruz.
Nereye?
Ay.
Hayır. Katlara gireceğiz.
Şimdi evet arkadaşlar.
Katlara gireceğiz.
Şimdi burası sıfırıncı kat.
Katlara gireceğiz. Niye geldin?
Geldi geldi, Eni dövecek bizi, dövecek. Kaç. Bizi.